Ne için siyaset yapıyoruz? Türkiye'de iktidarı ele almak için. Doğru mu? İktidar olacağız diyoruz. Peki iktidar olmak Türkiye'de birilerini dışlamak mıdır? Herkesi kucaklamak mıdır? Nedir Ahmet? Herkesi kucaklamaktır. Bunu yapabilirsek biz bu iktidara layıkız deriz. Aksi halde biz de kavga etmeye gelelim. E bunlar zaten yirmi senedir milletle kavga ediyor. Bizle kavga ediyor. Kendinden olmayanla kavga ediyor. Önemli olan insanları kavga edip yenmek değildir. Önemli olan insanları kendi fikrine yaklaştırabilmektir. Bu nasıl olur? İktidar olursun. Bir eğitim müfredatı koyarsın ortaya. Bugün Ehl-i Beyt'i kabul etmeyen, Atatürk'e karşı olan insanlar var ya, hepsinin çoluğunu çocuğunu Ehl-i Beyt aşığı Atatürkçü yapar. Verin bana iktidarı, verin bana milli eğitim müfredatını, on sene sonra görün çocukları. Ya bu insanlar bir eğitim almadı ki. Bu insanlara bir şey gösterilmedi ki. Bu insanlara bir şey anlatılmadı ki. Bu insanlar bir refah yaşamadı ki. Ne bekliyorsunuz? Yani bu adam diyorsun ki sen Atatürk'e nasıl şöyle bakarsın? Ya adamın yüz tane tanıdığı var. Yüzü de sabah akşam Atatürk'ü kötülemiş adama. Ne bilsin Atatürk'ü? Nereden bilecek? Sen de anlatmamışsın. Diğer eğitimde de gidip ilkokulda, ortaokulda, lisede hiçbir şey öğretmemişler adama. Adamın bir hayat görüşü yok. Mahalleden dışarı çıkmamış. Ekonomisi müsaade etmemiş. E zaten hükümetin yapısı ortada. E sen diyorsun ki sen nasıl böyle olursun? E böyle olur tabii. Bağımsız Türkiye Partisi bugün olağanüstü bir gençlik hareketi. Bakın hiçbir siyasi partide, hiçbir siyasi partinin derdi olmayan bir gençlik hareketiyiz biz. Yani böyle bir hedefleri, niyetleri bile yok. Böyle bir dertleri bile yok. Ben ne örnek veriyorum mesela bunu güzel ifade edebilmek için? Ben gençliğin lideri değilim. Gençlerin içinden çıkmış bir siyasi liderim. Şu mesajı vermeye çalışıyorum size de, Türkiye'deki bütün gençlere de. Gençler de liderlik yapabilir. Gençler de bir şeyleri yürütebilir, yapabilir, becerebilir. Bak bizim toplumsal algımızda şu çok yaygındır. Bir baba fabrikatör olsun. Ben üniversitede birçok arkadaşım vardı. Birçoğundan da bilirim. Babası hep der ki ya bunlar da işte geziyor, tozuyor, gelecek ona ben fabrikaya emanet edeceğim. Çocuğun gezmesi, tozmasından şikayet eder. Çocuk gider memleketine, babası fabrikada hiçbir iş vermez ona.
Bak bu çok yaygındır. Ya da işte dükkanda aynısı gerçekleşir. Bir adamın bir esnaftır, bir dükkanı vardır. Oğlum gelsin, oğlum gelsin. Oğlu gelir, oğluna da vermez bir şey. Biz yıllardan beri bu ülkenin gençliği her zaman itilmiştir. Her zaman ikinci planda bırakılmıştır. Her zaman korkulmuştur. Bu toplumsal olarak böyledir. Bunu yıkan adam Atatürk'tü. Gençlerin üzerine bir cumhuriyet inşa etti. Gençlerin üzerine. Gençlerle birlikte yaptı bunu. Ve cumhuriyeti gençlere emanet etti. Koruyucusu da siz olacaksınız dedi. Kollayıcısı da siz olacaksınız dedi. Haydar Hoca da aynısını yaptı. Bu yapılar gençlikle yürür, gençlerle yürür. Bu demek değildir ki bizim abilerimiz, ablalarımız, hocalarımız bu işi yapamaz. Asla bu değil. Bakın demek istediğim şu. Siz koşacaksınız, biz koşacağız. Biz yapacağız bunu. Atatürk kurtuluş mücadelesini, milli mücadeleyi başlatma kararı aldığında aynen Haydar Hoca'nın yaşadığı kader gibi daha da beteri, çok daha beteri. Yine Haydar Hoca'nın yanında vardı arkadaşları, dostları, evlatları, yetiştirdiği insan. Atatürk yapayalnız, hiç kimse yok. Hiç kimse inanmıyor. Herkes karşısında. Ve böyle bir ortamda bir milli mücadele başlatıyor. Ve millet o başarıyı gördükçe, o inancı gördükçe, o iradeyi gördükçe katılmaya başlıyor. En son Kurtuluş Savaşı'nın son cephesi neresi? Büyük Taarruz. Büyük Taarruz'da topyekün bir millet savaşa katılıyor. Çok büyük bir olay. Birinci İnönü'de o topyekün milletin onda biri bile yok. İkinci İnönü'de sekizde biri bile yok. Kütahya Eskişehir'de zaten kaybetmişsin. Yarısı yine gitmiş. Ama işte o inanç, o irade, o iman ortaya çıktıkça bu milletin mayası tertemizdir. Bizim de en büyük farkımız bu milletin aynen Atatürk gibi bağımsızlığını isteyen tek yapıyız. Ve aynen onun verdiği mücadele gibi bütün azınlık ruhunu, azınlıkları demiyorum, başka milletleri demiyorum, bu ülkeyi bölmek isteyen azınlık ruhunu bu ülkeden def eden ve bu milleti bağımsız bir şekilde ileri taşımaya çalışan tek yapı biziz. Evet, teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir çalışma.